Videomuza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı, bir de çekince metnimiz var. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyorum. Okumayanlar videonun altından okuyabilirler. Videoya devam etmeden önce kanala abone olup videoya like atıp yorum yaparsanız beni mutlu edersiniz. Potansiyeli yüksek yani dört beş x ve üzeri olan hisseleri bilmek istiyorsanız Katıl birin ayrıcalıklarından faydalanmanız da sizin için çok yararlı olabilir. Katıl bölümlerinde alım yerlerini gösteriyorum. Katıl iki, üç, dört bölümlerini inceleyebilirsiniz. Videoya devam ediyorum. Bugün katıla özel iki tane video hazırlamayı planlıyorum. Yani iki tane hisse hazırlayacağım. Gelecekte büyük bir ihtimalle beş x, on x civarında bir kazanç elde edeceğimi düşündüğüm hisselerden bir tanesi. Siz de bu videoları izlemek istiyorsanız katılı butonunu aktifleştirebilirsiniz. Herkese bol kazançlar. Ülker, evet, ben bu hisseyi en dipten almış birisiyim açıkçası. Sadece tutmadım. Şu bölgeden aldım arkadaşlar. Samimiyetimle söylüyorum, bu bölgeden almıştım ve tutmadım. Şu an hissenin hali bu. Evet, senaryomuza geçelim. Senaryoya baktığımda ise aslında görüntüsü çok olumlu. Burada bakın omuz, baş, yukarı yönlü bir sağ omuz yapıyor ve burada da bir toboyu bitirmiş. Açıkçası bu bölgenin tutunur ise, yani şu anki fiyatı yüz yirmi T L diyelim biz, düz hesap olsun, kafamız karışmasın. yüz yirmi T L'lerin üzerine tutunursa büyük bir ihtimalle iki yüzler, iki yüz onlar bölgesine doğru gelme ihtimali bu hissede görüyorum. Eğer buradan bir satış yer ise ilk öncelikle gelmesi gereken bölge doksan sekizler yüz T L diyelim. Sonrasında tekrardan seksen beşlere doğru gelme ihtimali var. Eğer seksen beşler kırılır ise hisse daha derin bir satış yiyebilir. Ama şu an görüntüsünü açıkçası beğendim. Haftalıkta incelemek istiyorum. Evet, haftalıkta görüntüsü çok güzel, çok olumlu. Gerçekten beğendim. Yani görüntüsünü haftalıkta beğendim. İndikatör bölgemize geçelim. İndikatörlere baktığımda ise indikatörlerin hepsi olumlu. Kısa vadeli bir düzeltme yapıyorum gibi gözüküyor. Siz gene de benim dediğim rakamları stop ve direnç olarak not alırsanız kenara sizin için faydalı olur. İndikatörlerden sadece bir tanesi şu an olumsuz. O da maviye geçtikten sonra büyük bir ihtimalle yukarı doğru hamlesine hisse devam edecek. Videomuzun sonuna geldik. Videonun yorumlar kısmına bakmamı istediğiniz hissenizin kodunu yazarsanız bir sonraki videomda değerlendirebiliriz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gün içi son durum ve gelişmelerden haberdar olmak için beni X yani Twitter, Instagram, Twitch adreslerimden de takip edebilirsiniz. Sizler için oluşturduğum Telegram sohbet kanalına giriş yapıp sohbetlerimize katılabilirsiniz. Herkese bol kazançlar.